Sosyal Bilgiler gezegeninden herkese merhaba. Bursluluk Sınavı 7. Sınıf Sosyal Bilgiler alanı ile ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Sınavda çıkma ihtimali yüksek konulardan videolar hazırlayıp atmaya devam ediyorum. İzlemek isterseniz abone olabilirsiniz kanalımıza. Hemen başlıyorum. Türkiye Selçuklu Devleti'nin 1243 Kösedağ Savaşı'nda Moğollara karşı ağır bir yenilgi alması üzerine Osmanlı'nın da içinde yer aldığı 2. Beylikler dönemi başlamıştır. Ne olacak çocuklar? Bunun cevabı doğru olacak. Osmanlı Devleti kuruluş yıllarında ele geçirdiği topraklarda kalıcı olabilmek için iskan politikası adı verilen bir yöntem uygulamıştır. Bu da doğru. İskan politikası demek ne demek çocuklar? Yerleştirme politikası. Bakın sınavda bu şekilde kavram bilgisi soruyorlar direkt bursluluk sınavında. İskan politikası, yerleştirme politikası, yani fethedilen bölgelere Türkmenleri alıp yerleştiriyordu Osmanlı Devleti orada kalıcı olabilmek için. Üçüncü soru, Osmanlı donanmasında ve kıyılarında görev yapan askerlere ne denir? Levent, Yeniçeri, Levent diyoruz. Peki Yeniçeri nedir? Padişahı korumakla görevli, başkenti korumakla görevli askerlere biz ne diyoruz çocuklar? Yeniçeri diyoruz. Osmanlı Devleti'nde gemilerin inşa ve tamir edildiği tesise verilen ad nedir? Tersane, dersane nedir? Tersane olacak. Peki ilk defa Osmanlı Devleti ilk tersaneye nasıl kavuşmuştu? Bundan da bahsedelim. Kareseoğulları'nın alınmasıyla birlikte ilk beyliklerden bir tanesidir alınan Kareseoğulları. Çanakkale ve Balıkesir'de çocuklar Osmanlı Devleti tersanelere kavuşmuştu ve gemicilik faaliyetlerine başlamıştı. Beşinci soru, devlet bazı memurlarına ve askerlerine maaş vermez. Bunun yerine bazı toprakların gelirlerini hizmetlerine karşılık olarak bu görevlere verirdi. Hangi sistemden bahsetmektedir? Toprak karşılığı asker yetiştirme sistemi, tımar sistemi, ulufe. Hangisi çocuklar? Tımar sistemidir. Has, zeamet, tımar diye Osmanlı Devleti'nde 3 bölüme ayrılmış. Has, zeamet, tımar. En yüksek gelirli olanlara has toprakları verilmiş, orta gelirli memurlara zeamet, düşük gelirlilere de tımarlar verilmiş ve bu şekilde asker yetiştirmesini sağlamış. Bir de ulufe var çocuklar. Ulufe'de Yeniçerilere verilen aylıklara ne diyoruz? Ulufe diyoruz. 6. Osmanlı Devleti'nin sürekli ordusunu oluşturan ve doğrudan padişaha bağlı olan yaya ve atlı teknik sınıftan asker ocaklarına ve bu sisteme verilen ad nedir çocuklar? Kapıkulu Ocağı, Acemi Oğlanlar Ocağı. Osmanlı Devleti'nin sürekli ordusunu oluşturan ve doğrudan padişaha bağlı olan yaya, atlı ve teknik sınıftan asker ocaklarına bu sisteme verilen ad nedir çocuklar? Kapıkulu Ocağı olacak. Osmanlı Askeri Teşkilatı'na özel konumlu maaşlı daimi olan yaya ordudur. Padişahın has korumalarıdır. Padişahın has korumaları deyince aklımıza ne gelecek çocuklar? Yeniçeriler, akıncılar. Doğru cevabımız Yeniçeriler olacak. Akıncılar nedir peki? Sınır bölgelerini koruyup sınırlarda düşmana sürekli saldırılar düzenleyen, sınırları koruyan, yani tabiri caizse günümüzde uç bölgelerde görevli askerlere verilen isimdir akıncılar.
Kapıkulu Ocağı askerlerine, Acemi Ocağı mensuplarına ve bazı saray ve devlet görevlilerine 3 ayda bir verilen günlük olarak hesaplanarak verilen maaş nedir çocuklar? Ulufe, cülüs bahşişi. Doğru cevabımız ulufe olacak. Biraz önce de söylemiştik. Maaş demek ulufe. Cülüs bahşişi nedir peki? Cülüs bahşişi de padişah tahta çıktığında askerlerine cülüs dağıtır. Yani taht hakkı olarak askerlerine böyle bir altın dağıtırmış veya işte ne bileyim gümüş artık. Buna da cülüs bahşişi deniyor. Osmanlı Devleti'nde padişah tahta çıkarken yapılan törende Yeniçerilere dağıtılan paraya ne denir peki? Bunda da cülüs bahşişi olmuş olacak. Ulufe'de maaş demek. Osmanlı Devleti'nde temel yönetim birimlerinden biri olan dini eğitim ve şeriatın doğru bir şekilde uygulanmasından sorumlu sınıf. Dini eğitim deyince aklımıza ne gelecek çocuklar? Ulema ve alimler, yani ilmiye sınıfı gelecek. Osmanlı Devleti'nde temel yönetim birimlerinden biri olan padişahın yürütme, idari, askeri yetkilerini temsil eden sınıf. Askeri yetki deyince aklımıza ne gelecek çocuklar? İlmiye, seyfiye, kalemiye. Seyf demek, seyf demek çocuklar benim adım da zaten olur. Seyfettin yani dinin kılıcı demek. Seyf kılıç demek. Kılıç erbabı. Doğru cevabımız askeri yönetim deyince aklımıza ne gelecek çocuklar? Seyfiye gelecek. Osmanlı Devleti'nde temel yönetim birimlerinden biri olan bürokrasi, diplomasi ve mali işlerden sorumlu. Bürokrasi yani bürokrat, devlet işlerini yürüten kişilere ne deniyor çocuklar? Kalemiye sınıfı deniyor. Mesela günümüzde bakanların yardımcılarını düşünebiliriz ve onların altındaki bürokratlar var. Onlar çocuklar ne olmuş oluyor? Kalemiye sınıfında olmuş oluyor. Tahta geçecek kişinin babadan oğula devam etmesiyle oluşan yönetim sistemi nedir? Veraset sistemi, saltanat, demokrasi. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Veraset sistemi olmuş olacak. Varislik düzeni. Osmanlı Devleti'nde Orhan Bey döneminde kurulan ilk düzenli birlikler olup Türklerden meydana gelen atlı ve atsız askerlerden oluşan ordulara ne denir çocuklar? Kazasker, yaya ve müsellem. İlk defa Orhan Bey döneminde kurulan birlikler nedir çocuklar? Yaya ve müsellemler. 15. Genellikle askeri birliklere verilen üzeri yazı işlemeli ve kenarları saçaklı derli bayrak nedir? Sancak, tuğ. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Sancak olacak. Ortak bir atadan türediklerine inanan, birbirleriyle kan akrabalığı bulunduğuna inanarak birbirleriyle evlenmeyen ataerkil geleneksel topluluğa ne denir çocuklar? Aile, boy. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Aile. Osmanlı Devleti'nde hükümetlere sadrazamdan sonra yer alan ve din işleriyle birlikte dünya işlerine de din yönünden karışan divan üyesi, din işleriyle ilgili çalışma yapan divan üyesini sormuş. Nedir çocuklar? Adı üstünde bakın zaten Şeyhül İslam, İslam'ın şeyhi, lideri, önderi demek. Şeyhül İslam.
Osmanlı Devleti'nde kadıların başında bulunan, askerlerle ilgili şeriat sorunlarını çözüme bağlamakla yükümlü, belli bir aşamaya değin olan kadıları ve müderrisler atama yetkili, ilmiye sınıfının yüksek aşamasında bulunan ve padişah divanı üyesi olan devlet görevlisi nedir çocuklar? Bakın burada kadıların atanması, kadı demek ne demek? Hakimlerin ataması. Yani adalet işlerine bakan kimdir diye soruyor bize burada. Adalet deyince aklımıza ne gelecek? Kazasker gelecek, divan üyesi. Osmanlı Devleti'nde mali işlerin en yüksek yetkilisi ya da illerde devletin mali işlerle uğraşan görevlilerine maliye deyince aklımıza ne gelecek çocuklar? Defterdar. Defterleri tutuyorlar ve maliyi takip ediyorlar. Osmanlı Devleti'nde padişah adına devlet işlerini yöneten en yüksek derecedeki devlet adamı olup padişahın mührünü taşıyan kişiye ne denir çocuklar? Sadrazam, defterdar, Şeyhülislam, kazasker, sadrazam olacak. Padişahın sağ kolu. Osmanlı Devleti'nde padişah, sadrazam yüksek aşamalı devlet görevlilerinin oluşturduğu padişahın fikir aldığı danışma meclisine ne denir? Divan-ı Hümayun, Kurultay. Doğru cevap Divan-ı Hümayun. Kurultay'da Türk İslam Devletleri, İslamiyet'ten önceki Türk devletlerinde bulunan meclis, danışma meclisi olmuş oluyor. 22. Osmanlı Devleti devlet yönetiminde tımar sahibi süvari askerlere verilen isimdir. Nedir çocuklar bu? Tımarlı sipahi, lağımcı, tımarlı sipahi doğru cevap. Lağımcılar nedir peki? Kalelerin altını oyarak oralara bomba döşeyen kişiye ve surları çökertmeye çalışan askeri birliklerine nedir çocuklar? Lağımcılar deniyordu. 23. Osmanlı Devleti'nin yıkılmanın eşiğine geldiği Ankara Savaşı'ndan sonra Yıldırım Beyazıt'ın oğullarının birbirleriyle saltanat mücadelesi yaptıkları dönem 1402-1413'e kadar geçen döneme ne denir? Fetret Devri, Lale Devri. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Fetret Devri olacak. İslam hukuku ile ilgili bir sorunun dini hukuk kurallarına göre çözümünü açıklayan Şeyhülislam veya müftü tarafından verilebilen dini belge. Nedir? Tuğra, fetva, hisar. Doğru cevabımız olacak çocuklar. Fetva olacak. Osmanlı Devleti'nde donanma komutanlarına verilen addır. Reis, Levent, Kaptanı Derya. Donanma komutanı dediği için ne diyecek çocuklar? Kaptanı Derya. Eğer deseydi ki gemilerin kaptanlarına denir, onlara da reis adı veriliyordu. Osmanlı devlet görevlilerine, asker ya da devlet görevlilerine bazı topraklardan alınan vergilerin bir bölümü verilir. Onlar da bunun karşılığında devlete hizmet ederler. Devletin bu kişilere verdiği kaynaklara iktadirlik veya tımar adı verilirdi. Doğru cevap doğru olacak. Osmanlı Devleti'nde önemli bir geçim kaynağı olan hayvancılıkla uğraşan göçebelerin hayvanlarıyla birlikte yaz mevsimini geçirdikleri hayvanların yayılıp otlamasına uygun yer olan yüksek yer otlağıdır. Nedir çocuklar? Yaylak, kışlak, yani yazlıktır aslında, yaylak olacak. Osmanlı Devleti'nde önemli bir geçim kaynağı olan hayvancılıkla uğraşan göçebelerin, göçebe oymakların yayladan inerek hayvanlarla birlikte kışı geçirdikleri, konakladıkları yere ne denir? Kışlak adı verilir. Müslüman ülkelerde orta ve yüksek öğretimi yapıldığı eğitim kurumlarının genel adıdır. Nedir? Medrese, zanaat, medrese olacak.
Altın, gümüş, bakır, bronz, alüminyum madenlerinin ulaşımından yapılan para nedir çocuklar? Sikke, mangır. Doğru cevabımız olacak çocuklar. Altın dediğine göre, gümüş dediğine göre sikke olmuş olacak. Osmanlı Devleti döneminde ordunun savaşa gitmesi ya da savaş veya savaş yolculuğuna verilen isim nedir çocuklar? Sefer, Akıncı sefer. Osmanlı Devleti'nin askeri teşkilatında savaşta ordunun en önde yer alan, henüz evlenmemiş genç erkekler anlamına gelen gönüllülerden oluşan yaya birliği ne denir? Azaplar, akıncılar, silahdarlar. Doğru cevabımız çocuklar? Azaplar olacak. Osmanlı Devleti'nin askeri teşkilatında sınır bölgelerinde düşman ülkelerine akınlar, baskınlar tertipleyerek yıpratma harekatında bulunan hafif süvari birliklerine denir? Akıncı, azap, akıncılar olacak. Osmanlı Devleti'nde padişah, vezir gibi devlet büyüklerinin silahlarının bakımıyla görevli kişilere denir? Adı üstünde silahtar olacak. Osmanlı Devleti'nde marangozluk, demircilik, kuyumculuk, terzilik gibi meslek olarak yapılan pek çok dalları bulunan, deneyim ve ustalık gerektiren işe ne denir? Zanaat denir. Sanat ise belki işte diğer alanlarla ilgili resim, müzik gibi alanlarla çalışma yapan kişilere de sanat, sanatçı deniyordu biliyorsunuz. Osmanlılar'da kapıkulu askerlerini yetiştirmek için kurulan orduya ne denir çocuklar? Acemi Ocağı adı verilir. Osmanlı İmparatorluğu'nda kapıkulu ocaklarının yaya kısmına mensup top dökmek ve kullanmakla görevli askerlerin bağlı olduğu ocak nedir? Adı üstünde topçular olacak. Belli bir iş esnafının meslek çıkarlarını korumak için usta kalfa çırak olarak bir pirin başkanın yönetiminde oluşturdukları meslek derneğine ne denir çocuklar? Ahi Teşkilatı, Osmanlı'daki adıyla Lonca denilir. Osmanlı döneminde padişah divanı üyesi olan anlaşma, beraat, ferman gibi belgelere tuğra çeken görevlilere ne denir çocuklar? Nişancı adı verilir. Serdar Ekrem ise padişah savaşa katılmaz. Eğer vezir savaşı yönetirse biz ona Serdar Ekrem unvanını kullanarak savaşı yönettiğini söyleyebiliriz. Osmanlı Devleti döneminde bir eyaletin yönetimden sorumlu olan kişiye ne denir? Beylerbeyi adı verilir. Osmanlı İmparatorluğu döneminde imparatorluğun en büyük sivil askeri yönetim bölgesi nedir çocuklar? Eyaletlerdir. Osmanlı Devleti'nde sefere katılmayan veya seferi terk eden padişahın yerine başkomutan vekili olan sadrazama verilen unvan nedir? Serdar-ı Ekrem. Hoşgörü politikasının diğer adı nedir çocuklar? İstimalet iskan, istimalet politikası. Anadolu'nun Türkleşmesi İslamlaşmasında Ahiyan Rum yani Anadolu Ahileri, Gaziyan Rum askerler, Bacıyan Rum kadınlar, Abdalan Rum dervişlerin büyük etkisi vardır. Doğru.
İslam dinini yaymak, korumak amacıyla Müslüman olmayanlara karşı yapılan kutsal savaşa gaza denir. Allah'ın dinini yaymak için yapılan her türlü faaliyete cihat denir. Doğru. Osmanlı Devleti'nde yabancı devletlerden gelen mektupları tercüme eden, daha sonra Divan-ı Hümayun'a katılan ve katiplerin yazıcı başı olan divan görevlisi kimdir çocuklar? Reisül Küttab. Katiplerin başı, yazıcıların başı. Osmanlıların uyguladığı meylettirici, uzlaştırıcı fetih siyaseti için kullanılan tabir, diğer adıyla hoşgörü nedir çocuklar? İstimalet, iskan, tımar, ahi, istimalet politikası olacak. Osmanlı'da halka ne denir? Reaya, bekaya, seaya, meaya. Doğru cevabımız reaya olacak. Kütahya merkezli kurulan beylik, çeyiz yoluyla giden beylik Osmanlı Devleti'ne kimdir çocuklar? Germiyanoğulları, Hamitoğulları, Karamanoğulları, Osmanoğulları. Doğru cevabımız Germiyanoğulları. Ve son sorumuz. Osmanlı Devleti'ne ilk katılan ve donanmasıyla Osmanlı denizleri açılmasında payı olan beylik hangisidir? Karaseoğulları, Germiyanoğulları, Karamanoğulları, Hamitoğulları. Doğru cevabımız da Karaseoğulları olacak ki Balıkesir ve Çanakkale'de ne yapmışlardır çocuklar? Bunlar faaliyet göstermişlerdir. Osmanlı'ya bağlandıktan sonra Osmanlı'nın Rumeli'ye geçmesinde, Balkanlara geçmesinde önemli etkiye sahiptir. Evet, sorularımızı tamamladık. Devam ediyoruz. Rönesans, reform, coğrafi keşiflerle ilgili, sanayi inkılabı, Fransız ihtilaliyle ilgili çalışmalarımız olacak çocuklar. Onları da takipte kalın. İnşallah sınavda başarılı olacaksınız. İyi çalışmalar, kolay gelsin.